Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün e, bi- bilmiş olduğunuz gibi herkesin de daha önceden açmış olduğum beş tane efsanevi star hediyesi şimdi dükkana eklendi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane arkadaşlar eklendi. E, görmüş olduğunuz gibi bugün arkadaşlar benim tüm hesaplarımda bunları açacağız. Bakalım bugün neler çıkacak bana. Videoya geçmeden önce arkadaşlar videoya like atıp kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. iki bin aboneye çok az kaldı. iki bin abone olduğumda çok güzel sürprizlerim var sizin için. O yüzden iki bin abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmadıysanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Basıyoruz ilk efsane star hediyesine arkadaşlar. Eğer bu star hediyesinden kostüm çıkarsa yorum yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle de bir şartla başlayalım. Kostüm çıkarsa e, arkadaşlar bu arada taktikleri de deneyeceğiz bugün. E, benim karşıma internette çıkan taktikler arkadaşlar. İlk taktik gözünü şöyle kırptığı gibi ağzına basacağız. Aha bakın arkadaşlar, kırptığı gibi ağzına basacağız. Bastık. Tamam. Bakalım, yok. İlk taktiğimiz işe yaramadı. Çünkü arkadaşlar hiper şarj çıktı. Benim gördüğümde kostüm veya e, karakter çıkması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle ikinci e, sol gözüne basacağız arkadaşlar. Sonra aynı şeyi sağ gözüne yapacağız. Bunu e, ben önceki videolarda da yapmıştım. Bu işe yarıyor. Ender'den efsanevi falan çıkarıyor arkadaşlar. Sol gözüne basıyorum. Basacağım arkadaşlar. Like atıp kanalımıza abone olduysanız bastım. Evet, Byron. Taktik işe yarıyor arkadaşlar. Bir like'ınızı bir abonenizi alırım arkadaşlar. Üçüncü gizemli karakterimiz Byron'u çıkardık. Görmüş olduğunuz gibi bu taktik işimize yaradı. Şimdi diğer star hediyesine geçelim. Şimdi arkadaşlar sağ gözüne basacağız. Şöyle göze, göze, ağza falan basmam. Çok fazla karşıma çıkıyor. Şimdi bir kez gözünü kırptıktan sonra basıyorum. Yani fena olmayan bir şey çıktı ama bizim beklentimiz e, karakter kostüm arkadaşlar. İlki işe yaradı, bakalım ikinci de karşımıza neler çıkacak arkadaşlar. E, yani ikinci bir şey daha çıkarabilecek miyiz onu merak ediyorum. E, sadece arkadaşlar dört gün e, olacak bu. Şimdiki arkadaşlar sırayla bakın e, sağ klikle basıyorum. Aşçı Mike. Yıldızların yemeği Aşçı Mike harika bir kostüm. Bir dakika, Aşçı Mike kaç e, şey? Bir de arkadaşlar ona bakmam gerekiyor. Kusura bakmayın. Şöyle gireceğim. Eğer seksen ise harika bir şey arkadaşlar bu. Oo, yüz elli dokuz. E, yüz kırk dokuz. Güzel. Arkadaşlar bir like'ınızı alalım o zaman. Bir like'ınızı alalım arkadaşlar. Bu kadar taktik falan veriyoruz. Şimdi aynısını e, en baştan tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Sağ klik taktiğiyle sağ göze tıklayacağım. Çok güzel bir şey verdi arkadaşlar. Şöyle bastım.
Haydi Brock sahilde mi? Brock sahilde. Çok iyi arkadaşlar. Kostümleri görüyor musunuz? Efsane şeyler veriyor. Şimdi ikinci hesabımıza geçelim. Daha ilk hesaptan bu kadar şey çıktı bile. Gençler şimdi ana hesaptayız. Ana hesabımız şöyle açıldı arkadaşlar. Ee, bakalım ana hesabımızda neler çıkarabileceğiz. Of, Anka Crow'a gel. Anka Crow'a gel kardeş. Ee, normalde ben işte şey e, Leon'u falan daha fazla sevmem ama Anka Crow'u da çok iyi. Arkadaşlar bakın dükkana basınca donuyor abi. Anlamıyorum ki. Bir saatten sonra açıldı arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar basıyorum. İlkiyle başlıyoruz. Ana hesapta ilkiyle toplamda altıncı star hediyemizle e, başlıyoruz. Videomuza devam ediyoruz daha doğrusu. Şöyle arkadaşlar bakalım. Ya açılsın. Bekliyoruz. Abi şu e, kasma olayını bir an önce gidermeleri gerekiyor. Çünkü oyun kasmıyor. Abi e, dükkana gidince ve dükkanda bir şey satın alım falan yapınca arkadaşlar kasıyor, anlamıyorum ki. E, ağzına basmıştık ilk önce. Ana hesabımızda bizim çıkmayan Draco'muz var. Draco'nun çıkması için bastım. Sprout'un zümrüt kostüm, bu da çok iyi. Bir varmış bir yokmuş, harika bir kostüm. E, bu da yüz kırk dokuz taş olması gerekiyor arkadaşlar. Ama bize tabii ki de tabii ki de bir tane efsanevi karakterimiz Draco gerekiyor. Basıyorum, kupa kasmamız için gerekli diyoruz. Draco'yu istiyoruz arkadaşlar. Bastık şimdi. dört gün dokuz saat kalmış dediğimiz, e, dediğimiz gibi. on sekiz bin altın, on yedi bin de güç puanı. Ha, iyiymiş. Evet şimdi arkadaşlar bastı, görmüş olduğunuz gibi bekliyoruz. Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Çok mu bekleyeceğiz acaba? Bilmiyorum.
A few minutes later.
Geldim. Evet şimdi arkadaşlar sol gözünü kırptığı gibi bastım. Aa, aa, aynı şey çıktı. Tamam arkadaşlar, taktik maktik bayağı işe yarıyor arkadaşlar o zaman. Ee, şimdi görmüş olduğunuz gibi dinamik e, dinamit atlayışı şey çıktı. E, yıldız güçlüsü çıktı. Şimdi aa, açıldı. Tamam. Şimdi arkadaşlar sağ gözüne basacağım. Like atıp kanalımıza abone olduysanız bastım. Evet, dikkatli yüzde on beş hızlandıran süper dolum menzilinde e, dikkatli yıldız gücüsü çıktı Lili'nin. Evet şimdi arkadaşlar basacağım. beş yüz kredi mi? Keşke bin kredi verseydi be. bin kredi verseydi, iki kere bin daha verseydi çok iyi olabilirdi. Şimdi arkadaşlar son e, şeyimiz kaldı. Sonuncusundan inşallah karakterimiz çıkar arkadaşlar. İnşallah diyoruz. Şöyle şöyle okşayıp bırakacağım arkadaşlar. Şöyle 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 yapıp ondan sonra bırakacağım.
Haydi bismillah diyoruz arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. bin kredi. Ya az önce dediğim olsaymış, bin kredi daha verseymiş çok iyi olacakmış arkadaşlar. Ee, ama burada da e, taktiğimiz bayağı başarılı. bin beş yüz kredi artı bir kostüm artı e, iki tane de yıldız gücü aldık arkadaşlar. Şöyle buraya da bakacağız. E, bence Sprout bayağı bir e, şey karakter olacak. Burada da iki üç kostümümüz var. iki kostümümüz varmış. Tamam, şimdi e, buradan Sprout, Sprout, Sprout biraz aşağılarda olabilir Sprout. Evet, aşağılarda ama ne kadar aşağıda onu bilmiyoruz arkadaşlar. Biraz daha aşağıda mı? Yok, Draco. Arkadaşlar nerede? Şu anda Sprout'u görenler bir like atsın. Sprout'u görenler bir like atsın. Gördük arkadaşlar, bir like atalım. Ee, Astron Spike değil. Ben de Yakut Prens. Ha, ben Zümrüt Prens sanmıştım. yetmiş dokuzluk fena değil arkadaşlar. Üçüncü hesabımıza geçiyoruz. Aa bak, yüz yetmiş dört taşa. Tam e, tersi olsaymış altınımızı alabiliyormuşuz elmasımızı. Yani ama e, almaya da bilirdik. Şimdi beş tane daha star hediyesi atacağız arkadaşlar. Videomuz uzun olmaması için hemen hızlı hızlı geçmek istiyorum. Çünkü sıkılmanızı istemiyorum arkadaşlar sizin. Efsane taktikler gösterdik. Efsane şeyler yaptık arkadaşlar. İlk star hediyemize basıyoruz. E, taktikleri hızlı bir şekilde deneyerek bitirmeye çalışacağım arkadaşlar videomuzu. Şimdi e, bu son e, hesabımız arkadaşlar. Bu arada bastım. Yani yani. E, ruh toplayıcı fena değil mi? Evet, evet, e, güzel bir e, yıldız gücü. Konuşamadım arkadaşlar. Şimdi yeni efsanevi star hediyemize bastık. Geldiği gibi direkt bastık. Bir hiper şarj. Hyper charge. Evet, çok iyi hiper şarjımız oldu. Şimdi arkadaşlar sıradaki üçüncü efsanevi star hediyemize basıyoruz arkadaşlar. Ki İnşallah bugün basacağız. Evet. Bastık. Oo, oo, Berlin çok sevdiğim bir kostümü. Bir varmış bir yokmuş kostümü. Bir kez daha mı bastık? bin altı. Ee, bizi bir yerde zaten hayal kırıklığına uğratması gerekiyordu. Orası da burasıymış arkadaşlar yani. Sıradaki efsanevi en gözünü kapattığı gibi bastım. Yani bunda, bu hesapta da fena değiliz. Bu hesapta da çok sevdiğimiz bir kostümü çıkarmayı başardık arkadaşlar. Evet, başka hesabımız kalmadı galiba arkadaşlar. Evet, başka hesabımız kalmadı. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Siz beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ben çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Hepinizi öpüyorum. Bye bye.